Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün altı Eylül iki bin yirmi beş kovanlarımızda bal hasadımızı yaptık. Şimdi artık e, sonbahar e, kontrollerine başladık arkadaşlar. Şu andaki baktığımız konu kovanlarımızdaki bal stoğu, arılarımızın, ana arının ana arının yumurta atımı, yavru durumu, bunlara göre kovanlarımızı kışa hazırlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ufak ufak teşvik beslemelerini yapıyoruz ki e, ana arımız yumurtalarını atsın. Şimdi şöyle bir birkaç çıta çekeyim. Bir kontrollerini yapayım bakalım. Durum ne? Arı stok yapabilmiş mi? Yavru atımı nasıl kovanın? Bunları bir kontrol edelim. Evet, bu kapak çıtası arkadaşlar. Görüldüğü gibi buraya arı bulabildiği sürece stoğunu basmaya çalışıyor. Bu kovanım şu anda iki, dört, altı, sekiz çıta ama kış döneminde bu kovanımı e, muhtemelen altı çıtaya, beş çıtaya kadar sıkıştıracağım gibi gözüküyor. Evet, bu da stok çerçevesi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arı gelen şerbeti veya doğadan bulduklarını güzel güzel stoğunu yapıyor. Şöyle yavruya da bakayım. Buralarda yavru var mı? Buralarda yavru durumu şu ana kadar yok. Son zamanlarda duyduğumuz şeyler, arılar bu dönemde yavruyu kesmiş diyorlar arkadaşlar. Benim arım yavaş yavaş atıyordu ama evet, şurada kapalılar mevcut. Şu kısımda şu kısımda kapalılar mevcut. Onlar da yavaş yavaş çıkıyor. Buraya kadar şu anda günlük veya larva görmedim. Bakalım bundan sonraki çıtalardaki durum ne? Eğer yumurta kontrolünde inşallah sıkıntımız çıkmaz. Evet, burada kapalılar, larvalar mevcut arkadaşlar. Yani sondan dördüncü çıtada tam göbekte Hem bakayım şöyle günlük yumurta var mı? Havada biraz kapalı olduğu için tam da net gözükmüyor. Ama kapalı ve larvalar mevcut. Arı e, kış düzenini almaya başlamış gözüküyor. Çünkü sadece orta göbek kısmına yavru atmış. Kapalıları var. Şimdi bu çıtamıza bir bakalım. Durum ne? Evet, bunda da kapalılar var. Son artık çıkan. Işık iyi olmadığı için çok göremiyorum. Şöyle ışığın biraz daha iyi olduğu bir alana geçeyim. Evet. Buralarda gördüm. Göbekte günlük günlük yumurtalar mevcut. Çıtamızda. Belki ana da bu çıtadadır. Az daha iyi kontrol edeyim. Yani arı müthiş bir propolis örtmüş arkadaşlar. Müthiş bir propolisçi bir arı. Yani hani acemi olmasak ve bu işin bütün yan ürünlerinden e, yararlanabilecek kıvamda bir e, arıcı olsak bundan propolis tuzağıyla çok güzel propolis alınabilir. Bu tamamen polenli, polenli bir çıta. Ortadaki e, iki çıtamızda yavru ve günlük yumurtalar var. Kapalılar da var. Ama arı kış e, kış pozisyonunu alıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş kışa girmeye hazırlanıyor. Onun için yavruyu olabildiğince azaltmış.
bir durumda. Şimdi bu, biz bu kovanımızı genel gene desteklemesini yapacağız. Acayip bir propolis şeyi var. Terledim. Yani bir kovana bile bakarken hemen başımızdan gözümüzden terler akıyor arkadaşlar. Bu iş öyle kolay bir iş değil. Evet, genel durumu iyi gözüküyor. Hemen gene teşvik beslememize devam ediyoruz. Ve arımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Kovana bakma işlemimizi tamamladık. Evet. Bu kovanımıza baktık. Herhangi bir sıkıntısı yok. Günlük yavrusunu da gördük. Şimdi diğer kovanımıza geçiyoruz. Herkese güzel hobiler diliyorum.